Evinize veya ofisinize büyükçe bir monitör arıyor, bir de şöyle güzel kavisli hatlara sahip olsun ve iki K çözünürlüğü desteklesin diyorsanız eğer doğru yerdesiniz. İzlemeye devam edin. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda söylediğim gibi büyükçe ekranlı bir monitör arıyorsanız güzel bir seçenek olarak değerlendirebileceğiniz bir modele yakından bakacağız. Philips'in E-Line e, serisinde bulunan monitörlerinden Philips üç yüz yirmi beş E bir e, modeli inceleme masamızdaki yerini aldı. Bir süredir bu monitörü kullanıyoruz zaten ve bu süre içinde de genel e, ofis işlerinde olsun, gerek e, öte yandan eğlence amaçlı e, kullanım olsun pek çok yönüyle bu monitörü değerlendirdik. E, ilk olarak söylemek lazım ki bu modelin ekranı oldukça büyük ve aşağı yukarı bir televizyon ölçüsünde. Hemen incelemeye başlayalım hızlıca. E, bu anlamda geniş görüntüye ihtiyacınız varsa zaten bu e, bunu size yekten karşılayacak ölçüde bir model. Öte yandan iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel yani Q H D çözünürlüğü desteklemesi e, önemli. E, böylece ekrana daha fazla detay sığdırabileceğiniz anlamına geliyor bu çözünürlük e, oranıyla, miktarıyla birlikte. Monitörün tazeleme hızı yetmiş beş hertz, böylece altmış hertz monitörlere bir e, farklılık katıyor. Muadilleri var bu anlamda. E, görüntü e, oranı on altı dokuz, paneli ise V A L C D. E, griden griye dört milisaniye tepki süresi sağlıyor. iki yüz elli kandela par-, parlaklık, e, kontrast oranı üç bine bir seviyesinde karşımıza çıkıyor. Bu teknik özellikleri de alandaki rakipleriyle karşılaştırdığımızda bu modelin, e, aynı fiyattaki bazı modellere kıyasla daha fazla çözünürlük sunduğunu net olarak söyleyebiliriz. E, siz de zaten bakarsınız. E, diğer pek çok özelliği benzese de aralarındaki en büyük fark bunun iki K çözünürlüğü desteklemesi de aynı fiyat bandında olması. Monitörün teknik tarafında e, aslında arkada daha pek çok teknolojinin adı geçiyor. Onu da söylemek lazım. Daha detaylı olarak baktığımızda e, siyah ayrıntıları için Smart Contrast, daha az göz yorgunluğu için işte Flicker Free ve e, Low Blue modu, yani mavi ışık modu, e, oyuncular için öte yandan e, optimize edilmiş Smart Image gibi özellikleriyle beraber hem kullanım alanını genişletiyor hem de karşısına geçtiğinizde sizi rahat ettiriyor görüntüsüyle. E, bu noktada e, şu iki özelliği dikkat çekmek isteriz. Onu söylemek lazım. Şimdi Philips üç yüz yirmi beş E bir kavisli bir monitör. Hafif bir kavis ile ekranı daraltmadan e, karşısına geçtiğinizde nispeten sarmalayıcı bir görüntü sağlayan monitör bu anlamda e, keyif veriyor karşısındayken. Ancak e, bu monitörün Philips'in E serisinde olduğundan e, geniş ergonomik e, özellikleri yok. E, bu mo-, Philips'in E serisi modellerinde incelediğimiz pek çok e, monitörde yükseklik ayarı yapabildiğimizi görmüştük. E, ekranı döndürme ve çevirme özelliği olsun. Geniş ergonomik seçenek, yetenekler içeriyor bu monitörler. E, bu serideki monitörler ve diğer işte Philips'in diğer e, serilerinde de var benzer. E, fakat bu monitörde sadece ekranı öne ve arkaya doğru eğip bükebiliyorsunuz. E, öne beş derece, arkaya ise yirmi derece e, eğebiliyorsunuz. Bu anlamda yine ekran başındayken koltuğunuza göre kendinizi ayarlayabiliyorsunuz. Fakat diğerleri kadar çok esnek ergonomik özellikler içermiyor. Bunu da belirtmek lazım. Şimdi monitörün e, Diğer taraflarında, diğer özelliklerine devam edelim. Bu, bu monitör büyüklüğü ile daha çok ofis kullanımlarına uygun diye düşünebilirsiniz. Çünkü geniş ekranlı çoklu ekran kullanımına gayet uygun. Ekranı birden fazla e, kullanıma göre bölebiliyorsunuz rahatlıkla. Öte yandan multimedya kullanımı için de tabii ki uygun durumda. E, çünkü bir televizyon şeklinde kullanabilirsiniz ve film ve videolarınızı e, videolarda bu e, bir televizyon görünümü elde edebilirsiniz bu büyüklükteki bir monitörle beraber. Ayrıca her ne kadar yine e, niş bir oyun monitörü olmasa da oyunlar için nispeten uygun yapıda tasarlanmış. Çünkü A M D FreeSync e, desteği bu monitörde mevcut durumda. Böylece oyunlarda da keyif alabiliyorsunuz ki biz de kullandığımız süre içinde siz de ekranda görüyorsunuz. Özellikle P U B G'de bir hayli zaman geçirdik monitörde. Ee, ancak şunu da söylemek lazım. Monitörde dahili hoparlörler yer almıyor. Ses için hoparlörlerinizi bağlayabileceğiniz bir ses çıkışı ise arka tarafta yer alıyor. Bu monitörün kullanım şekillerinden biri de tabii ki ofis çalışmaları olacak. Ee, özellikle video işleme e, işleriyle uğraşıyorsanız eğer işte geniş ekranı ve yüksek çözünürlüğü sayesinde montaj yapmak için geniş bir alan sağlıyor. Eğer grafik işleriyle uğraşıyorsanız keza e, S R G B renk, renk gamutunun yüzde yüz yirmi üçünü karşılaması da bir itici kuvvet oluyor. Fakat profesyonel işler için daha profesyonel modeller de var. Onu da söylemek lazım. Monitörün tasarımlarına bahsedecek olursak arka yüzün fırçalanmış plastik malzemeye sahip olması kimileri tarafından beğenilmeyebilir. Çünkü çok çekici durmuyor plastik malzeme, ancak standı ile beraber masa üstünde dengeli durduğunu söyleyebiliriz. Bu arada standın arkasında bir kablo yönetim kanalı da var. O da güzel bir ayrıntı olmuş. Ekrana ön taraftan baktığımızda tasarım kısmında üç yandan inceltilmiş çerçevelerle karşımıza çıktığını görüyoruz. Alt kısmı sadece birazcık daha bir kalın bir şey var, çerçeve var. Ee, arka tarafta bağlantılar var. H D M I bir nokta dört, DisplayPort bir nokta iki ve V G A portu burada mevcut. Ayrıca bir ses çıkışı da dediğimiz gibi burada yer alıyor. Arka tarafta U S B e, girişleri ise bu monitörde yok. E, herhangi bir U S B desteği bulunmuyor. E, sağ kenara baktığımızda da ekranın altında burada menü tuş kombinasyon, menü tuşlarını görebiliyoruz. Buradan e, rahatlıkla menü arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu arada Türkçe dil desteğini sağladığı, e, bulunduğunu söyleyeyim e, menü arayüzünde. Philips üç yüz yirmi beş E bir ofisler için kullanılabileceği gibi evler için de uygun bir seçenek oluyor. Özellikle geniş bir ekran istiyorsanız, kavisli hatta ısrar ediyorsanız ve iki K çözünürlüğün sizin için yeterli olduğunu düşünüyorsanız bu modele bakmanızda yarar var. Fiyat olarak da iki bin dört yüz T L civarında bir etikette bulunabilen bu monitör görüntü performansı konusunda segmentin ihtiyacını karşılıyor, rakipleriyle dengeli duruyor. Bu kategoride benzer özellikli daha uygun fiyatlı başka modeller de var ancak söylediğim gibi baktığımızda bu monitörün iki K çözünürlüğünde olması diğer modellere göre avantaj sağlıyor. Onu da söylemek lazım çünkü daha düşük fiyatlı alternatiflerde Full H D çözünürlük mevcut. Elbette bu tercih meselesi, ihtiyacınıza göre bakarsınız, seçersiniz. Bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.